Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Kalp Yarası dizisinin 14. bölümünden hem fotoları hem de kamera arkası görüntüleri sizler için bir araya topladım. Nihayet bugün Kalp Yarası dizisinin foto ve özeti geldi arkadaşlar. Dizinin bu fotolarını merakla beklenen takipçilerim için yeni bir video hazırladım. Kalp Yarası dizisi pazartesi günleri ATV ekranlarında izleyicisiyle buluşuyor. Dizi gerçekten de çok sevilen bir dizi. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.